Merhaba arkadaşlar, ismim Yunus Emre Kaya, A sınıfı iş güvenliği uzmanı. Bu ayki son ders konumuz e, kaynakla çalışma. Kaynak işleriyle ilgili kazalara bakacak olursak, kazanın oluş nedeniyle kaza oranı bağlamında gözde yaralanma, göze yabancı cisim kaçması, kaynağın gözü alması, sıcak metal kıvılcım veya alevin elbisenin altına girerek yanık oluşturması, korunmamış deri yanığı, elbise üzerinde nüfuz eden yanık, yangın ve patlama, elbisenin alev alması gibi sıralanabilir. Kaynak ekipmanının niteliğine göre kaza oranlarına bakacak olursak, ark kaynağı, gaz metal ark kaynağı, tungsten ark kaynağı, oksijen gaz kaynağı, karbon kaynağı şeklinde kaza oranları sıra dağılımı bulunmakta. Kaynak işlerindeki bas, başlıca riskler elektrik çarpması, patlama ve yangın, göz kaybı, cilt kanseri ve dermatitler olarak sıralanıyor. Elektrik çarpması bağlamında kaynak makine ve cihazlarının elektrikçilerce kontrol yaptırmak, küçük gerilim kullanmak, topraklama ve kaçak akım rölesi kullanmak, her türlü arızayı derhal üst amire bildirmek, bozuk aletler ile çalışmamak, kaynak penslerinin ve kabloların sağlam ve akım geçirmeyecek şekilde iyi izole edilmiş olması önem arz ediyor. Yine patlamadan korunmak için oksigaz kaynak tüplerinde tüp çıkışına ve şaloma girişinde alev geri tepme ventili tesis edilmeli. Kaynakla çalışmada e, mor ötesi ışınlar yüzde onunu, kızılötesi ışınlar ise yüzde altmışını oluşturmakta. Mor ötesi ışınlar derinin yüzey hücreleri ve göz kornea tabakası üzerinde etki yapar. Deri üzerindeki etkileri güneş yanığına benzer yanıklar, pigment hücrelerinde değişmeler ve deri kanserleridir. Kızılötesi ışınlar, bu ışınlar vücuda kolayca girer, aşırı ısı verirler, vücudun açık, açık kısımları ısınır ve fiziki gerginlik meydana getirir. Bu ışınların şiddetine, maruziyet süresine ve ışına maruz kalan vücut bölgesine bağlı olarak deri yanıkları, katarak gibi bazı göz hastalıkları meydana gelebilir.
Tüm kaynak çeşitlerinin ortak risklerine bakacak olursak, e, yansıda görüldüğü gibi M I G kaynağı, T I G kaynağı, oksiasetilen kaynağı, oksijen kaynağı, L P G kaynağında elektrik bilgisi, zararlı dumanlar, zararlı ışınlar, patlama güvenliği gibi konular önem arz ederken, lazer kaynağı, döküm kaynağı, punta kaynağı, plazma kaynağında da gaz tüpleri, cilt göz güvenliği önem arz ediyor. Kaynak dumanları, krom ve nikel içerikli dumanlar veya tozlar kansere neden olabilir. Kaynak dumanı oluşumunda kaynak maskesi takılmalıdır. Bilekleri örten yanmaz deri eldiven, yüz siperi ve kaynakçı gözlüğü kullanılmalıdır. Gözlük camının koyuluk derecesi kaynak için seçilen akım şiddetine göre seçilmelidir. Gözlerinizin korunması için uygun koruyucu gözlük ve maskenizin kaynak çeşidine göre kullanmaya özen gösteriniz. Kaynak yapılan yerlerde zararlı kaynak gazlarının çalışanın solunum bölgesine ulaşmadan emilmesini sağlayacak uygun egzoz havalandırma sistemleri kurunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.